İyi günler sevgili izleyiciler. Tekrar beraberiz. Bugün iki ayrı konuda sizlerle sohbet etmek istiyorum. Birincisi tabii Sedat Peker. Şu anda video çekemiyor ya da çekmiyor, bilmiyorum. Yani vardır bir bildiği herhalde ama onun yerine ne yapıyor? Sürekli tweetler atıyor. Bu tweetler kafa karıştırıcı tweetler. Şöyle kafa karıştırıcı. Yani detay anlamıyorsunuz. İşin içinde bir pislik olduğu belli oluyor. Bunun başka unsurlarını biz bir şekilde öğreniyoruz. Ama hani onun çıkıp kendi üslubuyla anlatmış değil. İkinci olay tabii Amerika ile olan ilişkiler. Bakın ben size bir şey diyeyim. Tayyip Erdoğan müthiş bir şey oynuyor. Daha doğrusu onunla birlikte anladığım kadarıyla çevresi de onu buna itiyor. Şöyle bir duygu ya bilmiyorum katılacak mısınız ama hani bu düşüncenin doğru olduğu aslında geçmişten bugüne bir takım siyasi olaylarda aslında kanıtlanıyor. Ben şunu söylüyorum. Kardeşim, bu millet Amerika ile iyi geçinen siyasetçiyi seviyor. Yani Amerika ile kavga edenini siyaseten destekliyormuş gibi yapıyor ama son tahlilde diyor ki Amerika ile iyi geçinenin arkasında duracağım ve Tayyip Erdoğan da her seferinde önce Amerika'ya karşı sanki tamamen ilişkileri koparıyor, bitiriyor. Artık Amerika diye bir konu yok. Türkiye neredeyse pakt değiştirecek bir hale geliyor. Sonra büyük umutlarla bir gidiyorsunuz, diyorsunuz ki Amerika ile oturduk, dostane ilişkiler, sarıldık ve bir anda o bir gün öncesine kadar Amerikan aleyhtarı olan toplum dönüyor, bravo diye alkışlıyor. Şimdi bakın, yapılan araştırmalarda hep şunu gösteriyor. Dünyada Amerikan aleyhtarlığının en yüksek olduğu ülke neresi biliyor musunuz? Türkiye. Bu kaçıncı araştırmada çıkıyor? Onca ülke var değil mi? Amerika ile savaşan ülkelerde bile Türkiye'deki kadar çıkmıyor. Tuhaf bir duygu. Türkiye'de en sevilmeyen ülke Amerika'dır. En sevilmeyen ikinci ülke İsrail'dir. Ama toplum olarak maalesef bu iki ülkeye karşı da çok büyük bir hayranlık var. Ve bu ülkelerle iyi geçinmeyen liderleri ya da onlarla işbirliği yapıp bir takım yarar, işte ne bileyim faydalanmayanlar da pek sevilmiyorlar. Yani gerçekten İsrail'e posta koyan ve İsrail'e ilişkiyi kesen iktidarlara bir bakın. Mesela geçmişte Ecevit döneminde gerçek anlamda İsrail'le ilişkiler kesilmişti. Niye? Çünkü haysiyetli bir dış politika izlendi ve İsrail'in yaptıklarına karşı Türkiye tavır aldı. Türkiye İsrail'le olan ilişkilerini kesiverdi ama bunun toplumdaki karşılığı öyle iyi olmadı. Ama zaman geçiyor, sağ iktidarlar geliyor. Özellikle işte Tayyip Erdoğan baktığınız zaman İsrail'e en karşı ülke gibi. Fakat sonuç İsrail'le iyi ilişkilerinin olduğu ya da ona aslında laf söylediği sadece ortaya çıktığında bile toplumdan bir tepki görmüyor. Çünkü neden? Gizli bir hayranlık var. Aslında hatta şeylere de bakın. Hani işte Türkiye'nin FETÖ operasyonları değil mi? Hani diyorlar ya işte FETÖ'nün imamlarını yakalıyoruz. Örnek olarak ne gösteriyor? Hep Mossad'ı gösteriyorlar biliyorsunuz değil mi? Yani İsrail yapıyor kardeşim değil mi? Aynı şekilde Amerika'da bakın Brüksel'deki toplantıda şu çıktı ortaya. Benim daha önce sizlerle paylaştığım gibi Amerika ile aslında teslim şartları imzalanmış oldu. Yani bu görüşmenin tek şeyi sonucu odur.
Hafif buruk gibi bakın. Çok da zafer görüntüsü vermediler. Neden? Yani işte Türkiye'de aslında dik durdu da ama Amerika'da işte yola geldi. E canım koskoca Amerika hani bir şekilde Türkiye elini uzatmışsa artık karşı çıkmak da ayıp olur falan düşüncesiyle anladığım kadarıyla böyle bir hava yaydılar. Yoksa ben daha bir zafer görüntüsü diyecektim. Ama şimdi mesela bugünkü internet sitelerine bakıyorum. İşte bu Hürriyet'te yok, Sabah'tı, Akit'ti, Yeni Şafak'tı. Bir tık daha yukarı çıkmışlar. İşte tarihi görüşme, masanın üzerindeki detay, işte şöyle dedi, böyle dedi. Ama mesela o meşhur görüntüyü hiçbiri kullanmamış. Muhalefet de kullanmamış. Ha efendim biz onlar gibi istismar etmeyiz. Bakın kardeşim, istismar etmek farklı bir olay. Ama bugüne kadar çok istismar edilmiş bir olaya karşı aşağı yukarı daha beterine, aynısını da demiyorum bakın, daha beter bir görüntüyü tamam tamam biz çok namusluyuz. Hayır. Ben çok açık yarınki gazetede köşeme de koyacağım. Kardeşim sen 20 yıl boyunca Bülent Ecevit'in tamamen bir anlık pozdan oluşan sanki Clinton'un karşısında böyle ezik büzükmüş gibi duruyor. Clinton da böyle işte kaykılmış koltukta ayağını uzatmış gibi fotoğrafı alıp artık Türkiye böyle ceket ilikleyen, baş eğen, diz çöken değil, onlarla eşit seviyede parmak sallayan ülke diye propaganda yaptı. 20 yıl boyunca. Ama hani bir laf vardır, Allah'ın sopası yok. İşte geldi ne oldu? Allah'ın sopası yok. Çok daha beter bir görüntüyle. Şu anda teknik olarak ben gösteremiyorum. Henüz o şeye ulaşamadım. Ama hepiniz biliyorsunuz. Tayyip Erdoğan'ın yanına doğru yürüyünce yerinden kalkayım derken o yumruklar karşı karşıya gelince sanki Tayyip Erdoğan hani Papa'nın elini öpüyormuş gibi bir görüntü çıktı. Ha bunun böyle olmadığını biliyoruz. Ve ben de bunu asla "Vaa gördünüz mü Tayyip Erdoğan elini öptü" falan demem. Ama 20 yıl boyunca benzer bir tamamen fotoğraf makinesi azizliği ya da özellikle o karenin seçilmesiyle oluşan bir görüntüyü sen muhalefetin beynine beynine vuracaksın. Ondan sonra da aynı görüntü işte aman ha namuslu davranalım, gerçeği söyleyelim ama bunu da gösterelim. Allah'ın sopası yok diyelim. Şimdi sonuç, Amerika'nın bütün istekleri kabul edildi ve yola devam. Benim anladığım şu, Tayyip Erdoğan'ın ben sağlık durumundan artık endişeliyim. Çünkü normal bir insan Biden'la Ermeni meselesi konuşuldu mu, bu soykırım dendi, hamdolsun konuşulmadı demez. Bu demek ki kafa o sırada başka bir yerde. Ve ben öyle zannediyorum ki şu anda Erdoğan'ın etrafında bir halka oluştu ve bu halka Erdoğan'ı sonuna kadar korumak istiyor. Tek sebebi var. Erdoğan'ın çok müthiş bir yönetici olduğundan, çok akıllı olduğundan falan değil. Ama sistem şu anda Erdoğan üzerine kurulu ve Erdoğan'ı oradan çektiğiniz an bu sistem çökecek, AKP un ufak dağılacak. Oysa şu anda ülkeyi yönetenler AKP'liler falan değil. Tayyip Erdoğan'ın seçtiği, tamamen onun seçtiği ve atadığı bir ordu var. Türkiye'yi onlar yönetiyor ve onlar sağladıkları bütün bu makamlardan, avantalardan ve yan faydalardan asla ve asla mahrum kalmak istemiyorlar. Onun için ölümüne Tayyip Erdoğan'ı desteklemek zorundalar. Ve bu nedenle gördüğüm kadarıyla da Amerika ile ve Avrupa Birliği ile ve NATO ile olan bütün sorunları el altından hallettiler. Tayyip Erdoğan'ı da bu konuda ikna ettiler ve dediler ki arkadaş böyleyken böyle, biz bunu yaparsak siz de işte Orta Doğu'nun lideri olacaksınız, şu olacaksınız, bu olacaksınız. Tayyip Erdoğan orada duruyor. Büyük ihtimalle aynı Ecevit'teki olduğu gibi hastalığını da belki varsa bir rahatsızlığı ki var gibi gözüküyor, yürümesi falan bir tuhaf. Bunu da körüklüyorlar. Ecevit'e de aynısını yapmışlardı ama Ecevit'i düşürmek için yapmışlardı. Burada ise Tayyip Erdoğan'ı olabildiğine sorunlardan uzak tutup, bakın sorunlardan uzak tutup tepede işte ona buna hopsot edebilen, işte Türkiye'yi çok iyi yönettiği falan söylenen bir lider gibi tutmak istiyorlar. Çünkü o olmadığı zaman hiçbiri yok. Bak Süleyman Soylu yok, Hulusi Akar yok, efendim Sağlık Bakanı yok, Turizm Bakanı yok, AKP'nin danışmanları yok, o jöleliler yok, hiçbiri yok. Bakın milletvekilleri çok farklı. Milletvekilleri çöp vaziyette ama eğer hakimiyet değişirse konu milletvekillerine gidecek ve yapı oradan oluşacak. Yani Tayyip Erdoğan'ı çektiğin an parlamento karar verecek. O zaman İbrahim Kalınlar, Fahrettin Altunlar falan olmayacak bakın. O zaman Tayyip Erdoğan'ın ayakta durması lazım. Ve belli ki Batı'ya bu empoze edilmiş. Yani arkadaş biz hatta işleri tutacağız, hiç merak etmeyin. İşte Tayyip Erdoğan da böyle zaten çok sağlıklı da değil havası seziyorum ben. Ha bunun sonucu ne olabilir? Tayyip Erdoğan'ı orada ömrünün sonuna kadar tutmak zorundalar. Bakın ısrarla söylüyorum. Erdoğan tarafından seçilmiş olan ve kalıcı olarak orada artık kalan, çünkü onları artık değiştirmesi çok zor bazıları. O kalıcı olarak oluşan dev bir ordu Türkiye'yi belki de bir baskın seçime götürecek. Bakın Amerika ile anlaşmanın bir parçası bu olabilir. Çünkü dikkatinizi çekti mi? Hiçbir sorun konuşulmamış. S-400'lerde bir tek Tayyip Erdoğan dedi. Biz durduğumuz nokta. O nokta ne kardeşim? O nokta bir şeyin söylediği. Yani Amerika diyor ki olduğu gibi ülkenden çıkaracaksın, atacaksın, geri vereceksin. Ama şey formülü buldu biliyorsunuz. Savunma Bakanı ne dedi? Arkadaş dedi biz onlara Girit formülü filan falan. Yani orada duruyoruz. Hani Amerika'nın dediği gibi atmıyoruz. Biz zaten onu çöp yaptık diyor. Şimdi bunu da bak onun dışında Halkbank konuşulmamış. FETÖ ne oldu kardeşim? Hani FETÖ, FETÖ, FETÖ. Yeni başkana onu söyleyeceğim. Hadi eski başkan yapmıyordu. Yeni başkana FETÖ. O da olmamış. Ziraat Zarrab hiç konuşulmamış. Suriye hiç konuşulmamış. Suriye tam tersine işte biz terörde yardım edilmiyor filan. O hep aynı mağduriyet ediyor. Sonuç. Bir baskın seçime uğrayabiliriz ve bunu artık Tayyip Erdoğan değil, etrafındaki o Tayyip Erdoğan olmazsa tamamı belki yargılanacak ve hapse girecek olan bir ordu Tayyip Erdoğan'ı artık ayakta tutmak ve ömür boyu orada oturtmak durumunda. Bu uğurda olağanüstü tavizlerin verildiğine inanıyorum.
Türk halkının da Amerika'ya karşı olan nefret gibi gözüken ama hayranlığını kullanıp Tayyip Erdoğan da işte bak Amerika ile de anlaşan adam gibi gösterip belki de bir baskın seçimle ve HDP ile de anlaşarak onu bir seçim kazandırma. Bakın Tayyip Erdoğan'ın bir seçim kazanması lazım artık. Ondan sonra zaten seçim yok. Buna hazırlandığı konusunda ben ciddi bir kanaat sahibi oldum. Bu gözle bakmanızı rica edeceğim. Son bölümde de tekrar diyorum Sedat Peker. Çünkü Sedat Peker inanılmaz şeyler söylüyor ve ben artık Sedat Peker'e belki de bu oyuna karşı hazırlanan başka bir oyunun parçası olarak bakıyorum. Yani bunu bozarsa Peker bozacak. Neden? Çünkü bütün anlattıkları Peker'in aslında Tayyip Erdoğan'ı ayakta tutan bu seçilmişler ordusu. Bakın dikkat edin, hep onlarla ilgili. Onlar ve onlara destek veren işte medyası, iş dünyası, efendim ne bileyim işte yan siyasi organlar, mafyası, şusu busu. Bak hedefte hep onlar var. Yani ayakta tutmaya çalışan ekip. Direkt Tayyip Erdoğan'a hedef almıyor. Zaten aklı olan artık Tayyip Erdoğan'a hedef almaz. Çünkü Tayyip Erdoğan belli ki ona hedef almanın zaten bir faydası da yok. Ama esas etkili aktör artık o değil. O görüntüde hani sembolik oldu bence. Şimdi bak neler mesela getiriyor. Şimdi bunların ortaya çıkması halinde kıyamet kopacak. Mesela diyor ki Süslü Süleyman diyor biliyorsunuz. Kıymetli dostlarım, bu Süslü Süleyman var ya, rüşvet işlerini organize ettirdiği Veys Ateş'e devlete ait olan Mercedes araç ve aynı bana verdiği gibi koruma da vermiş diyor bak. Veys Ateş, ulan ne alakası var koruma? Ne olur yani Veys Ateş'e kim ne yapar ki? İki, Süslü Süleyman'ın anonsçusu Veys Ateş, yarın Habertürk'ten eşyalarını toplayıp defolup gideceksin. Ki gitti galiba. Ancak şunu unutma, patronun suç ortağı Süslü Süleyman da gidecek. Bak hiç Turgay Ciner falan demiyor, Süleyman diyor. Değil mi? Anonsçu Veys, hadi bana polis koruması verdiler, tahsisli plaka verdiler ama devletten Mercedes araç vermediler. Şimdi seni kıskandım, sen ne önemli adammışsın. Önce sizi rezil edeceğim, sonra deli edeceğim. Hemen sonrasında da cezaevine paket edeceğim. Göreceksiniz. Bir tripoda bir kameraya yenileceksiniz. Zekaya saygı duymayı öğreneceksiniz. Şimdi burada herkes bunu Veys Ateş falan gibi. Hayır bakın burada gördüğüm kadarıyla mesele Veys Ateş falan değil. Bir sisteme karşı Sedat Peker üzerinden operasyon yapılıyor. Bu açıdan bakınca ben Sedat Peker'in sonuna kadar korunması gerektiğini ve başına hiçbir şey gelmemesini diliyorum. Bunu söyleyeyim. Şimdi bakın devam ediyor. Şimdi bak buradan yola çıkıyor. Bu medya bilmem bu bir pislikler ağını söylüyor. Yani bu basit bir olay aslında. Devleti yöneten bir adamın, atanmış bir adamın kendi geleceğini de korumak için bir takım insanlara sağladığı avantalar. Bu pisliği gösteriyor, çürümüşlüğü gösteriyor. Şimdi bak ama devam ediyorum bak. Temiz Süleyman, Kuzu Holding'in Seal Pearl Ataköy projesini sihirbaz bile bu hale getiremeyecek yani senin akraban Sadık Soylu bak bu projeyi ne hale getirdi diyor. Şimdi Sadık Soylu, söylüyorum size, Hangi kimle konuştuysam, hangi iş insanıyla konuştuysam, hani bu müteahhitlik falan yapan, onları tanıyan. Abi kimse şeyi bak, o kurum mudur nedir bir bakan var yani şeye bakan, çevreye. Onu tanıyan yok, onunla konuşan yok. Her şey bu. Diyorlar ki Sedat Soylu'dan geçmezsen iş yapamazsın ki. Yani ha bu bilgi. Ben bunu şey yapamam ama bak şimdi bu söyleyince Sedat Peker yerli yerine oturuyor. Diyor ki Temiz Süleyman, oğlun Engin Soylu 4 günde Seaport projesinde deniz manzaralı O7 blokta bulunan 25-30 milyon değerindeki dairede kalıp keyif ediyor. O da benim gibi durmadan sigara içiyor. Süslü sülü, siz sülalecek para makinesi sesini ve poliçe sesini çok seviyorsunuz ya. Kuzu Holding'in inşaat projesini de çok seviyorsunuz herhalde. Yumulmuşsunuz buna. Temiz Süleyman, kuzuları almışsın yanına, şimdi bunları da başlarsın sen ince ince kesmeye. Her şeyi biliyorum da bu kuzu gruptakiler nasıl korkuttun, çöktün mallarına, vallahi onu bilmiyorum diyor. Şimdi bunlar ne kadar doğru bilmiyoruz ama çok ciddi iddialar ve kuzu dedikleri müteahhitin işte Ataköy'de yaptığı kepazelik ortada. Ha onların ne şeyi var, adamlar ayarlamışlar, AKP izin vermiş, yol vermiş. Orada doğayı da katletmişler, kıyı kanunu da katletmişler, her şeyi yapmışlar da bakın bunlar ortaya çıkmaya başlıyor. Pislikler ortaya çıkıyor, lağım patlatılıyor. Bütün bunlar, bakın bütün bunlar şu anda büyük bir savaş olduğunun göstergesi. Bir tarafta Tayyip Erdoğan etrafında kümelenmiş, onun sağlık durumundan da yararlanarak ayakta tutmaya çalışan ve onsuz hiçbir şey olduklarını bilenlerin Tayyip Erdoğan'ı ömür boyu orada oturtma savaşı, öbür tarafta da belki bu oyunu bozma çabası. Belki Türkiye'nin de kurtuluşu bu olacak. Hani deniyor ya kardeşim, bir mafya liderinden mi medet? Ben mafya liderinden medet ummuyorum ama sizin o mafya lideri dediğiniz adam şu anda bütün sistemi zangır zangır titretiyor. Belki de bütün bir oyunu bozuyor. Bunu hep beraber göreceğiz. Evet, bugünlük bu kadar. Yarın yeni bir konu olursa tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın.